ŞirinPlanet, burası tam bir cennet. Eğlence.
Maraş'ın en tatlı dondurma yarışması. Kahramanmaraş'ta yaz sabahı sıcacıktı. Şehir meydanında büyük bir telaş vardı. Her yıl yapılan en tatlı dondurma yarışması başlıyordu. Rengarenk balonlar, bayraklar ve müzik eşliğinde meydan cıvıl cıvıldı. dokuz yaşındaki Kerem ve yedi yaşındaki kardeşi Elif, anneleriyle birlikte yarışmayı izlemeye gelmişti. Elif heyecanla zıplıyordu. "Abi, bak dövme dondurmacılar tokmakla kocaman kazanlara vuruyor." Kerem gülerek başını salladı. "Maraş dondurması böyle yapılır Elif. Döv döv döv. Sonra hop diye yukarı fırlatırlar." Tam o sırada yarışmanın sunucusu hoparlörden anons yaptı. "Sayın seyirciler, bu yıl bir ilk yaşanacak. Yarışmacı ustalarımıza yardım edecek iki küçük gönüllü çocuk arıyoruz." Kalabalık bir anda heyecanla dalgalandı. Çocuklar ellerini kaldırıyor, bağırıyordu. Elif hemen Kerem'in elini havaya kaldırdı. "Biz, biz, biz katılmak istiyoruz." Sunucu gülümseyerek ikisini sahneye çağırdı. Kalabalık alkış, kıyamet kopuyordu. Kerem ve Elif sahneye çıktılar. Karşılarında kocaman kazanlar, uzun tahta tokmaklar ve şapkalarıyla dondurma ustaları vardı. Bir usta öne çıktı. "Ben Usta Salih, sizi ekibime alıyorum çocuklar." Böylece büyük yarışma başlamış oldu. Kerem ve Elif, Usta Salih'in tezgahına geçtiklerinde büyük kazanları görünce gözleri fal taşı gibi açıldı. Kazanın içinde kocaman bir dondurma yığını vardı. Yanında uzun tahta tokmaklar duruyordu. "İşte çocuklar, dövme dondurmanın sırrı burada. Sabır, kuvvet ve ritim," dedi Usta Salih. Kerem tokmağı eline aldı. Ağırdı. İlk vuruşunu yaptı. Tak! Elif hemen ardından tokmağı aldı. O da vurdu. Tak! Usta Salih gülerek ikisini izliyordu. "Harika başladınız. Şimdi ritmi yakalayın, tak tak tak." Etraflarında kalabalık seyirciler onları izliyordu. Alkış sesleri yükseliyordu. Dondurmanın kıvamı her vuruşta biraz daha güzelleşiyordu. Bir ara Elif tokmağı yukarı kaldırırken kazanın içine biraz dondurma fırladı. Seyirciler kahkahayla güldü. Elif de utangaç bir şekilde gülümsedi. Ama dondurma çok zıplıyor. Usta Salih gülerek açıkladı. İşte dövme dondurmanın eğlencesi de burada. Yarışmanın ilk saatleri böyle eğlenceli başlamıştı. Ama önlerinde daha uzun bir gün vardı. Meydanın ortasında kurulan masanın çevresi, yarışmanın en heyecanlı anına doğru hazırlanıyordu.
Kerem bir yandan Usta Salih'in öğrettiklerini hatırlıyor. Bir yandan da aklında yeni bir fikir canlanıyordu. Salih Usta, dedi Kerem heyecanla. Biraz menengiç, biraz da çikolata karışımı nasıl olur sence? Usta Salih gülümsedi. Güzel fikir evlat. Maraş'ın en güzel lezzetlerini bir araya getirmek cesaret ister. Haydi, önce menengiçli karışımı hazırla, sonra çikolata topaklarını ekleyip renk kat. Elif hemen minik spatulasıyla parlak menengiç kremasını koniğin içine doldurdu. Kerem de küçük kaşıkla çikolata sosunu dalgalar oluşturacak şekilde üzerine gezdirdi. Ortaya çıkan renkli dondurma güneş ışığında hafif parıldıyordu. Ardından yan masada oturan jüri üyeleri meraklı bakışlarla hazırlanan tabaklara eğildiler. İlk deneme tadımına Usta Salih'in eliyle koni uzatıldı. Jüri başkanı küçük bir kaşık aldı. Dondurmayı denedi, sonra tebessümle başını salladı. Arkasındaki kalabalıktan alkış sesleri yükseldi. Kerem ve Elif birbirlerine sarılıp sevinçle zıpladılar. Harikasınız çocuklar, diye seslendi Salih Usta gururla. Yarışmanın ikinci raunduna hazır olun. Sunum ve hız önemli. Bu sözlerin ardından meydanda birden yarışın sonraki aşamasının anonsu yapıldı. Kerem ile Elif derin bir nefes aldı. Şimdi hem lezzet hem de hırs sınanacaktı. Meydanın bir köşesinde büyük bir masa daha kurulmuş, üzerinde renkli süsleme malzemeleri, çekirdekli fıstıklar, çikolata parçacıkları, renkli şeker topları ve farklı boyutlarda külahlar diziliydi. Sunucu mikrofona yaklaştı. Sevgili yarışmacılar, şimdi sunum ve hız aşamasına geçiyoruz. Hazırladığınız dondurmayı en hızlı şekilde süsleyip jüri masasındaki platforma ulaştırmanız gerekiyor. Hem hız hem de şık sunum değerlendirmede etkili olacak. Kerem ve Elif birbirlerine baktılar. Kalpleri hızlı hızlı çarpıyordu. Usta Salih, o zaman çocuklar, önce aklınızdaki tasarımı kafanızda şekillendirin. Sonra hızlıca uygulayın. Unutmayın, stup dondurmanızı taşırmadan ulaştırmak çok önemli. Yarış başlıyor. Birinci başlangıç pozisyonu. Kerem ve Elif masanın iki ucundaki tezgahlarına koşup durdular. Ellerine aldıkları külahı önce birbirinden lezzetli iki renkli dondurma topuyla doldurdular. İkinci hızlı süsleme. Kerem elindeki pipet şeker toplarını külahta zigzag yaparak yerleştirdi.
Elif ise küçük bir spatula ile çikolata parçacıklarını spiraller çizerek sıktı. Usta Salih de önden ilham verici bir gülüş fırlattı. Güzel iş çocuklar, dikkatli ve hızlı olun. Üçüncü koşu ve denge. Süslemeyi bitiren Kerem, külahını dikkatlice aldı ve platforma doğru koşmaya başladı. Elif de peşinden geldi. Taşımak zor işti. Dallanıp budaklanan şeker topları bir o yana bir bu yana sallanıyordu. Her adımda dondurmanın dengesi Kerem ve Elif'in özenine bağlıydı. Dördüncü son hamle. Platforma yaklaştıklarında birbirlerine sessizce göz kırptılar. Kerem hafifçe durup dondurmayı nazikçe platformun ortasına yerleştirdi. Elif de hemen yanına eklediği en küçük fıstıkları şık bir çerçeve gibi dizdi. Kalabalık nefessiz izlemiş, derin bir sessizlik oluşmuştu. Jüri üyeleri birkaç saniye sessizce baktıktan sonra alkış kopardı. Sunucu, tebrikler Kerem ve Elif. Hem hızınızı hem sunumunuzu müthiş dengelediniz. Günün en yaratıcı ekibi sizsiniz. Kerem ile Elif birbirlerine sarılıp sevinçle zıpladılar. Usta Salih gururla omuzlarına dokundu. İşte bana göre bu yarışmanın özü. Sabır, cesaret, güzellik ve hız bir arada. Gün batımına yaklaştığında meydandaki hoparlörden son anons yapıldı. Sevgili seyirciler, tüm yarışmacılarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi Maraş'ın en tatlı dondurma yarışması birincisini açıklıyoruz. Jüri başkanı sahneye davet edildi. Kerem ile Elif ile birlikte diğer çocuk yarışmacılar da heyecanla sıralandılar. Kalabalık nefesini tutmuştu. Jüri başkanı gülümseyerek konuştu. Bu yıl hem lezzet hem sunum hem de hız kriterlerinde en yüksek puanı alan ekip Kerem ve Elif. Alkışlar gökyüzüne yükseldi. Kerem ile Elif birbirlerine baktılar. Sevinç gözyaşları yanaklarında parlıyordu. Usta Salih gururla öne çıktı ve onlara küçük, gümüş bir madalya taktı. "Seninle gurur duyuyorum Kerem," dedi Salih Usta Elif'i kucaklayarak. "Sen de Elif, inanılmaz iş çıkardınız. Burada öğrendiğiniz en değerli şey. Birlikte çalışınca her şey mümkün." Çocuklar ve salondaki herkes birbirine sarılıp kutladı. Meydanın en ünlü dondurmacısı Salih Usta'ya uzunca alkışlar yükseldi.
Ardından herkesle paylaştıkları dev bir dondurma pastasıyla kutlama yapıldı. O günden sonra Kerem ile Elif her yaz Maraş'ın en tatlı dondurma yarışmasını dört gözle bekler oldular. Yarışmadan öğrendikleri şeyler sadece birincilik madalyası değildi. Sabır, cesaret, yaratıcılık ve dostluk bağlarını güçlendirmişti. Şehir meydanında hala çocuklar tokmakla dondurma döver, Usta Salih gülümseyerek onlara eşlik eder. Yarışma ise her yıl daha da renkli bir gelenek haline gelirdi. Ve böylece Maraş'ın en tatlı dondurması sadece lezzetiyle değil, paylaştığı güzelliklerle de nesilden nesile anlatılan bir efsaneye dönüştü.
Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. İyi eğlenceler.